Arkadaşlar, ben bugünkü videomda da en korkunç oyun mu bilmiyorum. Granny oynuyorum. Uf. Ping Chong. Bakın. Bellidir oynayanlar. Tamam. Bu kitabı alalım. Buradan böyle yapalım. Burada bir şey yok. Resim gelir. Da arkadaşlar, çok korkuyorum bu oyundan. Bu ilk geldiğimde de patladım. Korkarım. Ama bu böyle oluyor. Oo, oyunum çekti. Gelecek bu biz gittiğimizde. Açalım, görelim buralarını. Şey yok. Ödüm kopuyor bundan. Sonra burada anahtar var. Anahtar gelir, alırız. Burada da bir şeyler olur. Kasıyor oyun. Arkadaşlar, ben Granny'siz oynuyorum. Çünkü bir sonraki bölümümde de yorumlarda belirtin. Granny'li mi oynayayım, Granny'siz mi? Tamam mı? Çok korkuyorum. Aa, amanım. Korkuyorum. Şunu öldüreceğim onu. Sen kafana kafana sokacağım Granny annesi. Annesi mi? Bir annesinin ne olursan da bana. Bilmiyorum. Dün yüklemiştim arkadaşlar oyunu. Oynamak için. Oha! Bir tane de buldum anahtar. Spider Key, örümcek anahtar. Bu ne yapıyor? Elimdeki. Oyun fena çöküyor. Çöktü. Nasıl geldi buraya? Piyano. Burada hiçbir şey yok. Oyun fena kasıyor. Ha. Dün oynadım, kazanamadım arkadaşlar. Burada silahın malzemesi var. Alamadım. A part of a shotgun. Al ulan. Bir alamadım ya. Pink. Sana bir aldım. Gidelim. Bugün de oynadım bunu. Onda da kazanamadım. Ne olur.
Arkadaşlar, ben Granny'den korkuyorum. Granny'siz oynayacağım ama yorumlarda yazarsanız Granny'de oynayacağım. Çok kasıyor ya. Ne oldu? Burada bir şey takacağız. Hep buranı açtığımızda düşer. Bu kapı kırılır. Burada hiçbir şey yok zaten. Gidelim. Bundan da çıkıyor. Kes. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Tamam, kapatalım. Granny buraya sokuyorlar da. Bunların arkasında hep bir şey var. Bu ne? Arkadaşlar, ben bu nereye lazım bilmiyorum. Remove. Ha. Şimdi bildim. Bu oyun fena kastı. Biliyorum ben. Buraya mı? Ne oluyor bu? Arkadaşlar, ben bilmiyorum. Ha, böyle. Şimdi bildim. Bu ne? Kodu bulduk. Çok fena kasıyor. Bu ne? Bunu şimdi kodu alalım. Lazım. Ha, burada. Şimdi bırakalım. Bu lazım değil. Bu ne? Kutu mu? He. Böyle green ne sıkarız. Arkadaşlar, bunu bilmiyorum. Almayayım. Şimdi yorumlarda belirtin. Ben bilmiyorum. Kazanmadım. Diğer Granny 2'ni oynadım. 15 tane ne oynadım. Sonra sildim. Lazım değil diye Kasyon'da da 15 kez kazandım. İşte tornavida mı oyun kasıyor. Yine kasıyor. Telefon. Burada hiçbir şey çıkmaz.
Şimdi gördük. Fena kas. Yukarıya çıkalım şimdi. Alt katta her şeyi gördük. Tuvalette, banyoda hiçbir şey yok. Ama burada var. Şuradan bunu al. Sana be. Alamadım, alamadım. Altta mı? Düşmüş mü? Düşmedi. Düşmedi. Arkadaşlar, bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Bunu ben düşüremiyorum. Düşmedi. Yine bir kez düşmedi. Değdi mi? Değmemiş yine. Fena kasıyor. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Bu kadardı. Arkadaşlar, beğenip like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz ve bay bay.